Evet arkadaşlar, e, videomuz mizah amaçlıdır. Ee, YouTube videosu çekiyoruz. Yani bu mizah amaçlıdır. Yılbaşı kutladığımız falan yoktur. O zaman hemen videomuza başlayalım. İyi seyirler.
Of. Aa, bu şehir ne kadar güzel. Ho ho ho. Aa, burada bir tane ev varmış.
Allah Allah. <laughs> Ciddi misin oğlum?
Şuraya hediyemizi koyalım. Çocukları mutlu edelim. Umarım sabah olunca bunu görürler. Ho ho ho. Buraya da bir tane koyduk mu? Bu şehir ne kadar güzel. Buranın kapısına koyacağız. Ho ho ho. İleride bir apartman ev ya var mı bir bakalım. Yok.
Tamam.
Yeni yıla girdik iki bin yirmi altıya, bakalım Noel Baba bize ne hediye koymuş. Bu yıl iyi bir çocuk oldum. Bakalım hediyemiz nerede? Aa, burada. Hemen gideyim bir bakayım. Bakayım ne vermiş. Çok mutluyum ya. Oo, istediğim silahlardan vermiş. Sağ ol Noel Baba. Minnettarım sana. Alayım şarjörü de silahı da. Teşekkürler.
Aa, aa, sabah olmuş. Yeni bir yıl. En güzel şey Noel Baba'nın bize hediye getirmesi ayol. Bakalım bana ne getirmiş bu sene. İnşallah çok istediğim laptoptur. Hemen gidelim bir bakayım sandığıma. Aa, mor bir sandık, güzel. Aa, istediğim MacBook çeşitini koymuş iki tane. Sağ ol Noel Baba. İyi ki varsın. Ya şapşik.
Oo, Yeni yıl oldu ya. Uzun süredir yeni yılı bekliyordum. Bakalım Noel Baba bu sene bize ne hediye getirmiş. Bakalım bakalım. Televizyon şurada açık. Televizyonu kapatalım. Bakalım. Ah, hediye. En istediğim son model araba. Oha. Güzelliğine bak. Tamam Noel Baba, sana minnettarım.
Tamam abim, cansın abim. Kral abim, eyvallah abim, cansın. Görüşürüz abim, görüşürüz. <laughs>
Ay, bakalım Noel Baba ne hediye getirmiş bu sene. Umarım sevdiğim bir monitördür. İnşallah odur. Bakayım şurada. Tahmin etmiştim. Yes. Son Noel Baba. Şuraya koyayım şu anlık. Wow, ledlere bak. Ben bununla bir valo atarım artık.
Abi on numara mal.
Ee, uyandım ya. Bugün yeni yıl. Bakalım Noel Baba hangi hediye getirmiş. Hemen bakacağım. Koymuştur ya. Bakalım. Oha! Dolandırıldık oğlum, bu ne?
Dolandırıldım la.
Arkadaşlar bu ne ya?
Dayı bu ne amına koyayım ya?
Ne koymuş baksana, taş koymuş. Lan taşlara bak. Koymuş utanmadan ya. Bu sene de çok yaramazlık yaptım. Ondan dolayı olabilir. Oğlum en azından taş koyasın ya. İnsan bir ekran kartı koyar. Futbolcu kartı koyar. En kötü onları koyar ya. Adam taş koymuş. Ne yapacağım taşı? Ev mi yapacağım taşı? Lan Noel Baba yine yaptı yapacağını. Sen buldun mu var ya şöyle. Vallahi tarayacağım
E şimdi sen nane yemedin mi?
senin Noel Baba. Görüşeceğiz. Seneye görüşürüz hadi. Evet arkadaşlar, bugün süper bir videoyla karşınızda olduk. Ee, videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Yeni yılınız mutlu ve kutlu olsun.
Kendinize iyi bakın.
Hadi kendinize iyi bakın.
Yeni yılınız kutlu ve mutlu olsun.
Hadi görüşürüz.
Kendinize sımsıkı bakın ve bay bay.
Bay bay.